Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ali ve sahbihi ve sellem ecmain. Kenz'ül İrfan Şerh kitabından hadis okumalarına devam ediyoruz. Bazı evrat ve ezkarla ilgili hadis-i şerifler Tirmizi'den, Ahmet bin Hanbel'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: La havle ve la kuvvete illa billahı çok zikrediniz. Zira o cennet hazinelerindendir. İbadet hayatının temeli duadır. Salatın namaz manasından başka dua manası da vardır. Dua ibadet hayatının tabanıdır. Namaz dinin direğidir. Dua da dinin diğer bir direğidir. Namaz kılmayanlara Allah Teala'ya dua etmelerini telkin edersek o kimselerin Allah Teala'ya yönelmelerini temin edebiliriz. Dua etmek kolaydır. Cenab-ı Hakk'a yönelmek bu şekilde kolayca mümkün olur ve diğer ibadetlere de başlanabilir inşallah. La havle ve la kuvvete illa billah duası da bütün amel ve ibadetler için güç ve kuvvet Allah'tandır manasınadır. Bu duayı çok zikretmemiz menfaatimizedir. Çünkü o cennet hazinelerindendir buyurulmuştur. Dünya hazinelerinden tahmin edilemeyecek derece daha kıymetli olan cennet hazinelerindendir. Rabbimiz faydalanabilmeyi nasip etsin inşallah. Amin. Diğer bir evrat Tirmizi hadisi dua olarak Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Kâle Resulullah Allahümme mekfini bihelalike an haramike ve ve anini bifadlike ammen sivak. Ey Allah'ım, haramdan uzaklaştırıp helalinle beni kifayet eyle. Masivadan uzaklaştırıp fazlınla beni zengin eyle. Bu dua Nebevi'ye devam edeni Cenab-ı Hak borçlarından kurtarır ve sıkıntılarına son verdirir. Ey Allah'ım, sana sırtımı dayadım, sana yöneldim, imdadıma yetiş. Her hususta benim sıkıntılarımı gider yakarışını ihtiva eder. Haramından beni uzaklaştırmak suretiyle helaline ulaştır. Bir kimse haramlardan rızıklanıp zevk almaya başlarsa cehennem onu arzular ve helale yönelmesi mümkün olmaz. Cehennem ona sahip çıkar, şeytan ve nefis dizginini takar. Haramdan öyle zevk almaya başlar ki serveti çoğalsa da helale yönelemez. Bu nedenle helale yönelmek ancak haramdan uzaklaşmakla olur. Zararları def ederek ancak menfaate ulaşabiliriz. Bir çorak toprağa fidan dikersek tutmaz. Ancak etrafındaki toprağı değiştirirsek verim alabiliriz. Şeytanları def etmeden melekleri toplayamayız. Euzu besmele çekersek şeytanlar def edilir, rahmet melekleri iner. Helalin azı da insanı rahatlatır. Haram ise bir türlü doyurmaz. Yiyip yiyip de doymayanlar gibidir. Ya Rabbi, senden uzaklaştıracak olan şeylerin yani masivanın cümlesinden beni uzaklaştır ve fazlınla da beni zengin kıl. Nebevi duasına devam edelim inşallah. Amin, amin. Yine Suyuti'den bir dua hadisi. Hasbiyallah ve nimel vekil cümlesi her bir kötülüğe karşı koruyucudur. Hasbiyallah ve nimel vekil. Kolay ezberlenecek çok güçlü bir silahtır. İnsanın abdesti gibi her türlü korumayı sağlar. Abdest müminin silahıdır hadis-i şerifi gibi bu hadis-i şerifteki dua daha kapsamlıdır.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atılınca Cebrail Aleyhisselam'ın yardım talebine hasbiyallah ve nimel vekil buyurarak yardım istemedi. Ateşin de yakıcılığı Cenab-ı Hak tarafından kaldırılarak ortası gül bahçesine çevrildi. Ateş Cenab-ı Mevla'nın emriyle yakar. Hastalıklar da ancak Rabbimizin emriyle öldürür ya da şifası bulunur. Doktor ve ilaç bizzat şafi yani şifa veren değildir. Şifa veren şafi olan Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Hastalara yardımcı olan yakınları Allah'ın izniyle hastalığa yakalanmazlar. Allah Teala Hazretleri her şeyin yaratıcısı ve koruyucusudur. Her türlü güç ve kuvvet Allah Teala'dandır. Her türlü nimeti de yaratmış ve bizim mutluluğumuz için ikram etmiştir. Her şey Cenab-ı Hakk'ın izniyle yaşar ve hareket eder. Öyle bir nizam yaratılmış ki Rabbimizin azameti her yerde hissedilmektedir. Koskoca feza yüz binlerce senedir döner durur. Ekseni etrafında büyük bir nizamla milim şaşmadan hareketini devam ettirir. İnsan vücudu da bir kainat kadar muazzamdır. Hasbiyallah ve nimel vekil. Allah Celle Celaluhu bana kafidir. O ne güzel vekildir duasına devam edelim ve korunalım inşallah. Diğer bir hadis-i şerifte Buhari'den, Tirmizi'den, Nesai'den bir kimse Seyyidül İstiğfar yani Allah ente Rabbi duasına sıdk ve sağlam bir iman samimiyetle devam eder ve sabah okuyup o gün vefat ederse veyahut akşam üstü okuyup gecesinde vefat ederse şüphesiz ehli cennettir. Yani cennettedir inşallah. Rabbim nasip etsin Seyyidül İstiğfar'ı okumayı, yani büyük tövbe. Diğer hadis-i şerifte Suyuti'den yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki La havle ve la kuvvete illa billahi, doksan dokuz derde devadır. En hafifi gamı yani hüzün ve kederi gidermektir. İnsanın doksan dokuz derdi içinde en hafifi gam ve hüzün ve keder ise diğer dertleri daha büyüktür. Bu dua okunurken halisane okunmalı ve şifa bulunacağına inanılmalıdır. İnanarak okumak çok önemlidir. Başka bir kimseye okunurken de okuyan ve okunanın inanması, okunan mekan ve zaman da önemlidir. Tövbe ve istiğfarı da abdest alıp iki rekat namaz kıldıktan sonra yapmalıdır. Dua edilen mekana da dikkat edilmelidir. Malayeni konular konuşulan ya da günah işlenen yerlerde yapılan dualar makbul olmayabilir. Çünkü oralara rahmet değil zulmet inmektedir. Duada acele edilmemeli, haram olan şeyler talep edilmemelidir. Ancak sabırla makbul olan işlerimiz için yaptığımız dualar kabul olur. Kıbleye yönelerek bütün dikkatimizi toplayıp yapacağımız bu dua inşallah doksan dokuz derde deva olacaktır. Amin. Diğer bir hadis-i Ebu Davud'dan, Tirmizi'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Bismike Rabbi ve zatu cembi feğfirli zunubi. Rabbimin ismiyle yanıma yattım, günahlarımı mağfiret eyle Allah'ım.
Uyku için yatağa yattığımızda bu dua hadisini okumalıyız. Dua-i Nebevi Rabbimizin ismiyle başlıyor. Bu da besmeledir. Her bir işimize besmele ile başlarsak sonu mutlaka hayırlı olur. İşin başı hayırlı olmasa bile sonu mutlaka bir yönüyle hayırla biter, biz bilemeyiz. Hayrımıza olmaması bile bizim lehimize neticelenecektir. İbadetlerde ise böyle değildir. Namaza, abdeste niyet edilip de gerçekleşmezse hayrımıza değildir. Namaz vakti müşteri gelirse namaza birlikte gitme teklif edilecek veya bir çay ikramıyla müşterinin beklemesi temin edilecek. Mutlaka cemaate iştirak edilecektir. Tabi işin takva yönüdür bu. Duanın ikinci kısmında yattım yanıma buyurulmuştur. Burada kasıt sağ yanımıza yatmamızdır. Daha sonra da Ya Rabbi günahlarımı mağfiret eyle diye gönülden dua edilecektir. Kalbin iştirak etmeyip yalnız dille yapılan dua makbul bir dua değildir. Dilin söylediğini kulaklar duymalı, beyin algılayıp kalbe bildirmelidir. Her dua bu şekilde ciddiyetle yapılmalıdır. Virt haline gelen duaların ard arda cümle yapıları değiştirilerek kalben, yani şuurla yapılmaları sağlanmalıdır. Yani arada bir dualarımızın sırasını değiştirmeliyiz ki şiir gibi olmasın. Rabbimiz ibadetlerimizi ciddi olarak takdim etmemizi, öğrendiklerimizi de hayatımıza tatbik etmemizi beklemektedir. Besmele-i Şerif ile sağımıza yatarak üç İhlas bir Fatiha-i Şerif okuyarak tövbe edip, mesela büyük tövbe Seyyidül İstiğfar okuyarak uyursak ölüm hariç her türlü tehlikeden korunuruz biiznillah. Amin, amin.